Merhaba, ben Göksu. Bugün iPhone on bir Pro Max ile iPhone on dört Pro Max'in karşılaştırmasını gerçekleştireceğiz. Her zaman olduğu gibi kamera, oyun, web tarayıcısı ve sosyal medya uygulamalarında hız testi yapacağız. İlk olarak dıştan telefonların tasarımlarına baktığımızda iPhone on bir Pro Max'te altı nokta beş inçlik bir ekran görürken iPhone on dört Pro Max'te altı nokta yedi inçlik bir ekran görüyoruz. Ayrıca iPhone on bir Pro Max'in ekranında çentik görürken iPhone on dört Pro Max'te dinamik ada adı verilen bir nevi çentiğin isim değiştirilmiş halini görüyoruz. İki telefonun kasa yapılarına baktığımızda ise iPhone on bir Pro Max'te yumuşak ve kavisli bir tasarım görürken iPhone on dört Pro Max'te sert ve keskin bir tasarım görüyoruz. Telefonların arka yüzeyine baktığımızda ise iPhone on bir Pro Max'te on iki megapiksellik üç tane kamera görürken iPhone on dört Pro Max'te bir tane kırk sekiz megapiksellik, iki tane de on iki megapiksellik olmak üzere üç tane kamera görüyoruz. Şimdi testlere geçebiliriz. İlk olarak Face I D yani yüz tanıma testi ile başlayalım. İki telefonu da kapatacağım ve yüzüme doğru çevireceğim ve böylelikle kilit açma hızlarını karşılaştırabileceğiz. İki telefonu da kapatıyorum ve hızlı bir şekilde yüzüme çeviriyorum. İki telefonun da açıldığını görüyoruz. Herhangi bir sıkıntının iki telefonda da olmadığını söyleyebilirim. Şimdi bir diğer teste geçebiliriz. İkinci olarak internet hız testini gerçekleştirelim. Speed test uygulamasını açıp indirme ve yükleme hızlarını test edelim. İki telefonda da testler tamamlandı. İlk defa şaşırtıcı bir sonuçla karşılaştık. iPhone on bir Pro Max'in download yani indirme hızı iPhone on dört Pro Max'ten daha yüksek çıktı. iPhone on bir Pro Max'te download yani indirme hızı seksen altı nokta beş olarak ölçülürken iPhone on dört Pro Max'te altmış nokta iki olarak ölçüldü. Burada yirmi altı megabitlik bir fark var. İkinci olarak upload yani yükleme hızı iPhone on bir Pro Max'te doksan dört nokta üç olarak ölçülürken iPhone on dört Pro Max'te doksan yedi nokta iki megabit olarak ölçüldü. Şimdi bir diğer teste geçebiliriz. Üçüncü olarak oyun testine geçelim. İki telefonda da aynı anda P U B G'ye tıklıyorum ve oyunun açılma hızlarını kontrol edelim. İki telefon da eşit bir şekilde gidiyor gibi. Bakalım hangisi daha önce açılacak. İkisi de aynı anda açıldı diyebilirim. Şu an adam karşıma çıkması olasılığı daha yüksek olsun diye Pochinki'ye atladım. Çok iyi oynadım söylenemez ama elimden geldiği kadar size nasıl oynandığını göstereceğim on dört Pro Max'te. Zaten beklenildiği gibi iPhone'un son modeli olan on dört Pro Max'te çok büyük bir problem olacağını zaten düşünmüyoruz. Eğer varsa da bu internetten dolayı olan bir problem olabilir. Biraz ortalarda gezeceğim. Adam çıksın diye karşıma bir kişiyi gördüm. Üstüne gidiyorum. Orada herhangi bir kasma donma olacak mı ona bakalım. Botmuş. Onun bana sıkmasına izin veriyorum ki herhangi bir donma kasma var mı ona bakalım. Bu şekilde herhangi bir donma kasma yok. Şimdi iPhone on bir Pro Max'e geçtim. iPhone on dört Pro Max'ten iPhone on bir Pro Max'e geçtiğimde ilk söyleyebileceğim tutuşun daha kolay olduğu. Oval bir yapıya sahip iPhone on bir Pro Max. Elimi hiçbir şekilde acıtmıyor ama iPhone on dört Pro Max'in köşeleri sivri olduğundan tutuşta biraz acı hissi verdi. Ama kılıf kullanacaksanız iki telefonda da hiçbir farkın olmayacağını söyleyebilirim. Şimdi biraz gezinelim. iPhone on bir Pro Max'te de iPhone on dört Pro Max gibi herhangi bir donmanın, kasmanın ya da takılmanın olmadığını söyleyebilirim. Oyunun oynanışı anlamında da herhangi bir farklılık yok. Şimdi bir adam gördüm, üzerine doğru gidiyorum. O da muhtemelen bot ama yok, gerçek adammış çünkü köşeye gidiyor. Bakalım ne olacak. Üzerine oynamak istiyorum pompalı tüfekle.
Arkadan dolanayım. Herhangi bir donma kasma yok. Adam karşıma çıktığında da gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde oynanabiliyor. Beklentinizi karşılayacağını düşünüyorum. Aradaki fiyat farkına göre oyun performansında iPhone on bir Pro Max'in iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir diğer teste geçebiliriz. Dördüncü olarak web tarayıcılarını test edelim. İki telefonda da Safari'yi açtım ve aynı web sitesine gireceğim. Bu şekilde giriş hızlarını test edebileceğiz. İki telefonda da MyNet'e giriş yapıyorum. iPhone on bir Pro Max biraz daha önce açıldı iPhone on dört Pro Max'ten. Aynı haberleri takip edelim. Ekranın iki telefonda da büyük olması haberleri büyük bir şekilde görmemizi sağlıyor. Biraz aşağıya doğru kaydıralım. Aynı haberleri takip ediyorum yine. Herhangi bir problem yok. İkisinde de görüntü kalitesi de çok iyi, akış da çok iyi. Kasma ya da takılma hissettirmiyor. Şimdi bu habere iki telefonda da birlikte girelim. İki telefonda hızlı bir şekilde açıldı. Kaydıralım. Herhangi bir sıkıntı yok. Biraz yakınlaştıralım, bozulmalara bakalım. İki telefonda net bir şekilde gösteriyor. Bu testi de bu şekilde tamamlayalım ve bir sonraki teste geçelim. Sosyal medya uygulamalarından ilk olarak Instagram'ı test edelim. Yine iki telefonda test amaçlı oluşturduğum Instagram hesabını açalım. Açılışları iki telefonda da güzel. Ana sayfada biraz kaydıralım. Çok akıcı bir şekilde, net bir şekilde. Herhangi bir donma kasma yok. İki telefonda çok iyi. Şimdi hikayelere bakalım iki telefonda da. Çok akıcı bir şekilde iki telefonda da Instagram testinin gerçekleştiğini söyleyebilirim. Bu testi de bu şekilde tamamlayalım ve bir sonraki teste geçelim. Şimdi de YouTube'u test edelim. Videoların yüklenme hızını ve görüntü kalitesini karşılaştıralım. Burada benim kanalımda daha önce çektiğim videolardan iPhone X videosunu iki telefonda da açacağım. İkisinde de açtığımda hızlı bir şekilde açıldığını görüyoruz.
Merhaba, ben Göksu. Bugün Apple'ın home
Şimdi teke düşürelim ve öncelikle on dört Pro Max'in performansına bakalım. Şu şekilde çeviriyorum ve on dört Pro Max'te açalım ve tam ekrana çevirelim.
butonunu kaldırıp tam ekrana geçtiği ilk telefon olan iPhone X ile iki bin yirmi üç yılının en yüksek modeli olan on dört Pro'yu karşılaştıracağız.
Burayı küçültelim. Son sise getirelim.
Her zaman olduğu gibi kamera, web tarayıcısı, oyun ve sosyal geçelim. İlk olarak
on dört Pro Max'te bu şekilde. Şimdi on bir Pro Max'in performansına bakalım.
Instagram'ını kaldırıp tam ekrana geçtiği ilk telefon olan iPhone X ile iki bin yirmi üç yılının en yüksek modeli olan on dört Pro'yu karşılaştıracağız. Her zaman olduğu gibi kamera, web tarayıcısı, oyun ve sosyal medya uygulamalarında hız testi yapacağız.
on bir Pro Max'te de bu şekilde. Görüntü kalitesi için söyleyebileceğim bir şey yok. İki telefonda da iyi ama ses için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. on dört Pro Max'in sesinin on bir Pro Max'ten daha iyi olduğu bariz bir şekilde anlaşılıyor. Bu testi de bu şekilde tamamlayalım ve bir sonraki teste geçelim. Son olarak kamera testine geçelim. Buraya gelmeden önce iki telefon ile bazı fotoğraflar çekmiştim. Şimdi onlara birlikte bakalım. Burada evin önünde bir park tabelasını ve bir dükkanın logosunu çektim. Öncelikle park tabelasına yaklaşalım. Doğrusunu söylemek gerekirse iki telefonda da iyi bir şekilde, net bir şekilde göründüğünü söyleyebilirim. Hatta şurada bir kapı numarası yazıyor doksan bir olarak. İkisinde de net bir şekilde bu da çıkmış durumda. Logoya baktığımızda logo da iki telefonda çok güzel bir şekilde görünüyor. İkinci fotoğrafa geçelim. İkinci fotoğrafta yolu çekmiştim. Ağaçlar ve yoldaki yapraklar çok net bir şekilde iki telefonda da görünüyor. Herhangi bir sıkıntının olmadığını söyleyebilirim.
Şimdi üçüncü fotoğrafa bakalım varsa. Burada da evi çekmiştim ve sağda yine tabelalar var. Tabelalara önce yaklaşalım. Tabelalar iki telefonda da çok net bir şekilde, anlaşılır bir şekilde ve parlak bir şekilde görünüyor. Eve genel olarak baktığımızda ise iki telefonda da yine çok güzel bir şekilde görünüyor. Testleri bu şekilde tamamladık. İlk defa düşük bir modelin internet hızının yüksek bir modelden daha yüksek olduğunu gördük. Testlerde de iPhone on bir Pro Max'in iPhone on dört Pro Max'ten çok da bir eksiğinin olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Ayrıca bu iki telefon da benim gündelik kullandığım telefonlar. Deneyimlerimi de sizinle paylaşmak istiyorum. İki telefonda da iPhone'un deri kılıfını kullanıyorum ve elime aldığımda iPhone on bir Pro Max'in hissiyatının on dört Pro Max'ten çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Zaten daha hafif ve tasarım olarak daha ince. Bu yüzden iPhone on bir Pro Max'in dış tasarımını daha çok seviyorum. Ama kullanımına geldiğimizde iPhone on dört Pro Max'in kullanımında biraz daha iPhone on bir Pro Max'ten daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Özellikle batarya performansında iPhone on dört Pro Max on bir Pro Max'e göre çok daha iyi. Eğer çok para vermek istemiyorsanız, kamerayla çok çok büyük işleriniz yoksa, sadece Instagram'da post paylaşıyorsanız, WhatsApp'tan arkadaşlarınıza fotoğraf atıyorsanız on bir Pro Max'i tercih etmeniz. Çünkü çektiğiniz fotoğraf ne kadar kaliteli olursa olsun Instagram'da da ya da WhatsApp'tan gönderdiğinizde aynı kalite karşı tarafa iletilmiyor. Ama kamerayla çok işiniz var. İşte dört K çok kaliteli videolar çekmek istiyorsunuz ya da işte çektiğiniz fotoğrafların çıktısını alıyorsanız on dört Pro Max'i almanızı tavsiye ederim. Bu karşılaştırmayı bu şekilde tamamlayalım. Eğer başka karşılaştırma videoları da izlemek isterseniz kanalımda bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.